Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte ve kardeşimle birlikte Minecraft birinci bölümü yapıyoruz. Survival, Minecraft Survival. Ondan e, yani başla, o zaman başlayalım. Şimdi ne yapsınlar videoya?
Like atsınlar, bir de abone olsunlar.
Tamam. Oo, karlı yerlere geldik. Lamalar var.
Puh.
Bak lav falan görüyorum arkalarda.
Esas kömür.
Tamam, alma onları, boş ver, gel. Adım görüyor musun benim? Heh, gel. Burada bayağı lav falan var. Lavlara gel. Burada ışık var. Oo, burada bayağı büyük bir mağara var.
Ama giremeyiz çünkü akşam oldu. Sabah yapabiliyor mu?
Yaparım. Arkadaşlar ben sab- sabah yapıyorum hemen. Ee, tamam.
Mağaraya git. Ana zombiler geliyordu bize öldü.
<laughs> Zombiler yandı.
Ben şunları bir tokat atayım.
Gel gel. Şundan. Oh, risk. Riski severim. Boom.
Diş, dişi sevmem. Cım.
Bu ne ya? Mızraklı.
Ya mızrak çıkar. Mızrak çıkarsa var ya seni.
Ölüm. Altın çıktı içinden.
Biliyorum.
Mızrak gelmedi, altın geldi. Ne? Zombinin içinde altın çıktı lan. Bakalım. Ne bildiğin altın.
Biliyorum.
Gel gel. Şu suyu e, şey gel. Sudan e, yukarı tırman. Tamamdır. Şimdi oo.
Oy. Hadi.
Burada ağaçlar yanıyor. Orman yangını. Lav, do, lavdan dolayı ağaçlar yanıyor.
Söndürün.
Canım az. E, e, şeyim var. Bak şimdi. Yedim. Şuradan koyun buldum.
Kaç tane yünümüz oldu? yedi tane olmuş. Tam Yusuf iki tane yatak yapabiliyoruz. Birbirimize yatak yaparız. Oo, baya karlı soğuk yerlere geldik. Aa, bunun derisi iyi çünkü ondan zırh falan yaparız. Oh. Ondan ne çıktı? Gel Yusuf. Şimdi orada da koyun var da boş ver artık.
Ne? Kömür.
Evet. Benim on tane var kömür ama lazım değil. Hızlı koş gel. Tamam.
Daha demin biz bir mağara bulmuştuk.
Ya boş ver onu ya. Ee, ya umarım bak. Allah. Ölüyorum. Dur dur atlama. Ölüyorum. Canım acayip az. Deneyeyim dedim. Ölüyordum.
Bak.
Elma var elma.
Ah, tokadı yedim ama bir. Bak ben basamaklarla gidiyorum. Bu kadar da kolay.
Oh.
Yine tokat.
Bu mağara verimli olabilir ha.
Ah, ben de düştüm.
Bu mağara zengin olabilir.
Ne ne?
Çünkü bayağı büyük bir mağara.
Mağaranın içinde
Mağaranın içinde kayboldum.
mağaranın içinde de ilk kere mantar görüyorum.
Ya olabilir o. Ee,
Bro.
birbirimize yatak yaptım.
Hani şey
Tam bayağı bir şey yaptım. Gel gel. Bayağı bir meşale yaptım.
kaç?
yirmi.
Hı.
Yok yok burada bir şey yok. Bir kömür var. Lan.
Sorry.
Yusuf ya. Vurmasana. Canım zaten az.
Yanlış.
Daha da azaldı. Tam bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Benim ben bir şey yemem gerekiyor.
Ne?
Benim bir şey yemem.
Aa, deseydin ya. E, Dur, şuraya bir mekan kuracağız da yerde demirler bitmiyor. Bayağı zengin bir mağara bura.
Bir bakınca bir yıl oluyor.
Çekil be. Seni öldüreceğim böyle sana vuralım.
Evet. Bir yıl oluyor. Gel, geliyor tamam mı? Bir bakıyoruz bir tane elmas. İçinden de yüz elmas.
O burada da demir var. Burada demir bolluğu var.
Bak şuraya sakın gitme. Zombi falan vardır orada.
Bir şey olmaz.
Hayır. Değil mi?
Tam sana e, bir şey yapacaktık değil mi? Bizim crafting nerede? Orada mı kaldı? Dur dur kırdıydım kırdıydım.
Evet.
Ee, önce bir fırın yapayım. Ocak yani.
Bizim artık evimiz.
Arkaya koyayım şunları, ben simetri severim. Kır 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 kır. Ee, şunu şuraya. Önce demirlerimi pişirem, önce etlerimi. Etler pişsin yani.
Bilmem.
Etler. Ama
Zaten e, lazım da bana. Ben karnım aç.
hava dışarıda nasıl bir bakmaya gidiyorum ben.
Sen bak. Ben burada kalıyorum.
Örümcek var gözünden belli.
Onu öldür. Çıktı mı?
Bilmiyorum. Geliyorum. Yukarı bakacağım da yukarı geçit yok. Neyse dur. Ah.
Hani
Kazma kırıldı.
demir kazma mı?
Evet. Yo demir değil, demir değil, taş.
Hmm, taş.
Al e, etleri içinden ocağın. Ye onları.
Bunlar.
Evet. Koy onu.
Ah ah.
Ye.
Yiyeyim artık.
Ye. Tamam. Şimdi bunlar da pişsin. Bu son. Heh. Bu gitsin, bu gitsin. Hop tamam. Şey pişiriyorum şimdi demirlerin hepsini. Bayağı bir zırh yaparız demirlerden. Yusuf, e, ben de şu balıklar var. E, adı ne? Bayağı şey var bende. Daha altın bile var yani. Var da var. Benim elimde kaç tane yatak? Aa, sana da yatak yapayım.
Ya.
Ah, pişmiş et yedim ya.
O zaman olsun. Yatak. Ee, Yusuf şurada yatarız.
Bu bizim evimiz <laughs> mi?
Yok yok ama mağarada uyuyacağız belki çünkü. Ah, tamam. Dışarısı gece değil. Ben git git. Ha, gitti. Tamam.
Ya, buradan daha uzaklara gitsek mi?
Tamam gideceğiz de demirler azıcık pişsin. Zırh yapalım birbirimize, tamam.
Tamam, çok bir bir bıçağım
İkimize de zırh yapalım. Köy bulsak yaşadık yine. Saman olacak, bir sürü ekmek yapabileceğiz. Sonra oradan <laughs> bayağı bir şey çalarız yani.
ya da teleport.
Böyle elmas ne ev falan oluyor böyle. Altı tane elmas vardı.
Bir tane de kılıç var. Demir de.
Evet, oraya gidelim. Tam bu kadar yeter. Değil. Dur. Şu on ikide pişsin. Tamam arkadaşlar, e, videoyu durduruyorum hemen şuradan bunlar pişsin, pişsin bile. Arkadaşlar şu an uyuyoruz. Yusuf uyu hadi.
Çekil ya beni.
Uyu.
Sessiz ver ver.
Tamam. Tamam. Uyandık arkadaşlar, bunlar pişti zaten. Ya vuruyorum. Tamam. Son bir kaldı şimdi. Şimdi son bir. Sonra gideceğiz artık.
Ben alayım demirleri.
Ne yapacaksın demirler sen?
Kullanacağım.
Zırh yapacağım işte ikimize.
Demir. Ha.
Tamam zırh. Bir tane bu, bir tane bu. Al Yusuf.
Hı.
Bir tane daha bir şey yapabiliyorum. Ee, pantolon yapabiliyorum. Pantolonu da sana vereyim değil mi?
Hı.
Al. Ha, vermiyor.
Aha, tam bir Kaptan Amerika oldu.
Tamam gel dışarı çıkıyoruz.
Bana geldi bu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Dışarı çıkıyoruz hadi.
Artık ben baltayla her yeri gümbürk yapacağım.
Buradan da şu sudan geçiyoruz.
Bir var.
Arkadaşlar biz e, dışarı çıkalım, geliyoruz. Arkadaşlar tam videoyu durduracakken burada bak şeyleri buldum. E, Obsidian'den böyle. Mor obsidian, bir tane obsidian. İşte bunun ne işe yaradığını bilmiyorum. Bakın bunlarda böyle bir şeyler var. Obsidianler var. Chest'te bu. Oha, bunlar mı vardı? Çüş. Alalım tamam.
Kask benim olsun.
Tamam, kürek de benim o zaman.
Sen kürekle ne?
Kaskı al.
Sen küreği ne yapacaksın?
Kürekle kazacağım, başka ne yapılır? Kürekte servet var. Servet de neydi? Kazıyorum daha çok mu geliyor? Bilmiyorum ya. Arkadaşlar videoyu kapatıyorum burada. Ee, siz e, abone olmayı unutmayın. Abone olduktan da like atmayı da unutmayın. Abone olduktan sonra yanında bir zil butonu çıkıyor bakın. O zil butonuna basmazsanız videomun e, bildirimleri size gelmez. Ondan e, onu basın. O zaman görüşürüz ve bay bay.